Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalımda hepinizi hoş gördük. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerle buluşmaktayım. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden, dizi oyuncuların özel görüntülerinden, sette olan kamera arkası fotoğraflardan, karelerden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Bugünlük benden bu kadar.